Bu haberde. Böylelikle Habertürk gazetesinin baş sayfasını tamamlamış olduk. Akşam gazetesine bakalım hemen. Akşam gazetesinin sürmanşetinde de M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin dizi kriterleri yer alıyor sevgili izleyiciler. Reyting uğruna havuç da raydan çıktı şeklindeki ifadesi Akşam gazetesinin sürmanşetinde yer bulmuş. Bir diğer haber, hemen şöyle hızlıca göz atıyorum. Facebook'un yeni yüzünden söz ediliyor. Bir diğer haberde iki yüz yetmiş bir promille otobüse daldı başlığıyla duyurulmuş. Son haftalarda fırtına gibi esen Beşiktaş'ın yıldızı Guti'nin takım arkadaşlarıyla Bursaspor galibiyetini kutladıktan sonra trafik kazası geçirdiğine dair haber yer alıyor sevgili izleyiciler. Bir diğer haber onuncu haftada evde cinsiyet testi başlığıyla duyurulmuş okuyucuya. Anne baba adayları artık bebeklerinin cinsiyetini gebeliğin onuncu haftasında da öğrenebilecekmiş bu habere göre sevgili izleyiciler. Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra Türkiye'de de kullanılan ve evde uygulanan testle yüzde seksen oranında doğru sonuç elde edilebiliyor denmiş haberin ayrıntısında. Akşam gazetesinin manşetindeki haberle devam edelim. Geciken adalete tazminat yolu başlığını atmış Akşam bugünkü manşeti için beraat edenin suçu ne notunu da düşmüş aynı zamanda. Danıştay onuncu Dairesi yargıda devrim niteliğinde bir karara imza attı. Yıllarca süren yargılamalardan doğan zarardan Adalet Bakanlığı sorumlu olacak. Bakanlık şimdi binlerce mağdurla karşı karşıya diyor gazete. Karar eşini ve kızını kazada kaybeden Sadık Çetin adlı vatandaşın itirazı üzerine alındı. Kazaya neden olan kişiye karşı açtığı tazminat davasının on beş yılda sonuçlanmasından Adalet Bakanlığı'nı sorumlu tutan Çetin elli bin liralık dava açtı ve davayı e, oy birliğiyle, e, hakimlerin vermiş olduğu oy birliğiyle kazanmış oldu sevgili izleyiciler. Tabii bu davayı kazanmış olması da emsal teşkil ediyor e, ve birçok mağdurla karşı karşıya olacağından söz ediyor Akşam Gazetesi Bakanlığın. Akşam Gazetesi'ne burada bir ara verelim. Aktaracağımız birkaç haber daha olacak sevgili izleyiciler. O yüzden Akşam Gazetesi'ne geçmiyorum. Ee, sırada trafik durumumuz, durumumuz var. Onları bir alalım, ardından devam edeceğiz.